Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Sizlere ortaokul çocukları derlerdi. Ama siz artık ortaokul çocukları değilsiniz arkadaşlar. Çiçeği burnunda gençlersiniz. Artık liselisiniz. Dolayısıyla bu önümüzdeki süreçte yavaş yavaş hayata atılıyorsunuz. Birçok işinizi daha önce aileniz, yakınlarınız hallediyordu. Artık siz kendiniz halledeceksiniz ve kendinizin halletmesini arkadaşlar ben acizane tavsiye ederim, öneririm. Yani artık yavaş yavaş hayata başlıyorsunuz. Çiçeği burnunda gençlerim dedim. Ortaokul ile lisede dersler işlenişi biraz statü ve ağırlık olarak farklı olacaktır arkadaşlar. Genç gibi davranmalısınız. Onurunuzu ve gururunuzu kıracak olan davranışlara bir başkasına sebep olmasına neden olmamalısınız. Yaptığınız işi idrak ederek ve bilerek yapmalısınız arkadaşlar. Bir ikinci husus, sınav sonuçlarınızın her birinize hayırlı olmasını dilerim ve temenni ederim. Rehber öğretmenlerinizin ve ailenizin onayını da almak koşuluyla arkadaşlar, ileride yapmayacağınız bir işe yönelik asla lise tercihinde bulunmayın. Özür dilerim ama Fen Lisesi camiasından adı Fen Lisesi oldu, Ali Ayşe Fen Lisesi kazandı diye Fen Lisesi tercihi yapmayın arkadaşlar. Taş çıkartacak ne Anadolu liseleri vardır ne meslek liseleri vardır. Yani idealinize uygun bir lise tercihinde bulunmanızı öneririm. Bir şey daha demiştim arkadaşlar. Lisede ders akışı biraz fazla olacak ağırlık olarak demiştim. Bunu okulların açılmasına bir hafta kala falan bir ön çalışma yapabilirsiniz. Hatta derslerinizin ilk konularına kendiniz yüzeysel olarak bir göz atabilirsiniz. Arkadaşlar her öğrencim bunu yapmıştır. Sizlerin de bunu yapmasından çekinirim. Biz 8. sınıfta çok çektik, çok çalıştık. Artık buna gerek yok diye sakın ha böyle bir duyguya kapılmayın. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir arkadaşlar. Başta nasıl başlarsanız öyle devam eder. Çünkü bu 4 yıllık süreç sizin ilerideki meslek hayatınız ve yaşamınız demek. Burada yaptığınız lise tercihiniz belki ileride kuracak olduğunuz aile yapısının da altyapısı olacak. Gerçi siz bu dünyaya gelmek istemediniz. Annenizin babanızın kurbanı oldunuz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 9'da birinci gün nasıl başlarsanız 12'de sonuncu gün o şekilde çıkarsınız. Gençler bunu ister öğretmen olarak, ister abi olarak, arkadaş olarak kulağınızda küpe olsun. 4 sene sonra bu sözün ne olduğunu anlayacaksınız. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dilek ve temennisiyle.